Ama oğlum bak saat kaç oldu, ne zaman işe gideceksin?
Anne işe gitmeyeceğim dedim ya.
Ama oğlum çalışma hayatı okul hayatına benzemez. Kaytarıkçı olduğunu anladıkları an işine son verirler.
Anneciğim ben kaytarıkçı değilim. Necla, ben kaytarıkçı mıyım?
Ay, tabii kaytarıkçı değilsindir Bülent.
Aa tabii tabii, benim oğlum hiç kaytarıkçı değildi. Sana kaytarıkçı diyen oldu mu? Diyorum ki eğer sen devlet dairelerinde çalışıyor olsaydın eğer belki seni idare edebilirlerdi ama özel şirketler devlet dairelerine benzemez. İşin senin tembel olduğunu anladıkları an vallahi billahi hemen kapının önüne koyuverirler oğlum.
Anneciğim ben tembel de değilim. Necla Allah aşkına ben tembel miyim?
Tabii sen hiç tembel de değilsindir.
Tabii değilsin oğlum. Ben sana tembel dedim mi? Necla, ben ona tembel dedim mi? Demedim değil mi kızım? Demedim.
Ay, tabii demediniz anneciğim.
Bak tembel dememişim işte. Oğlum sen tembel değilsin, tembel değilsin de peki o zaman neden işe gitmiyorsun söyle bakayım.
Yani ben çünkü raporluydum tabii. Bir hafta rapor almıştım. Yani sen gelmeden önce ben rapor aldım. Çok gripim vardı. Böyle grip olmuştum. Ateşim böyle 41 derece falandı yani ölüyordum. Patron da dedi ki bana yani gitme dedi. Sen dedi iyileş, sakın iyileşmeden gelme dedi işinin başına.
Ah bilirim, bilirim. Sen eskiden de çok güzel hasta numarası yapardın, beni kandırırdın. Şimdi de patronunu kandırıyorsun demek.
Anne numara olur mu hiç ya? Ya ben şey dedim patrona, dedim ki hayır dedim eve gidemem dedim. Kesinlikle gidemem dedim. Ben dedim 41 derece ateşte olsa ölsem de dedim işimi terk edemem dedim. Ya.
Aa, <laughs> bunu sen mi söyledin?
Tabii anne ben söyledim yani. Sonra da dedim ki öksürükten boğulabilirim dedim. Ölebilirim dedim. 41 derece ateşle şey yapabilirim dedim. Yani ölüm döşeğine şey yapabilirim. Ama dedim ben katiyen dedim bu durumda bile olsam işimi terk etmem dedim.
Aa, bunu sen mi söyledin?
Tabii ben söyledim anne tabii.
Sonra patron da tabii şey dedi. Ne dedi? Dedi ki sen dedi benim çok iyi elemanımsın dedi. Eğer dedi ben şey yaparsam dedi hani seni bırakmazsam çalıştırırsam ölmenden korkarım, seni kaybetmek istemem dedi. Onun için.
Aferin, aferin oğlum. Ben de senden bunu beklerdim zaten.
Tabii aferin anne bana aferin tabii.
<laughs>
Ben ay sahi mi söylüyorsun?
Tabii sahi söylüyorum oğlum. Peki, peki madem öyle de niye patronuna öyle dediğin halde şimdi işe gitmedin?
Ben işe gitmedim. Şey için gitmedim.
Hı.
Şeyden.
Neden?
Ben şimdi hani demin de dedim ya, şimdi ben işe gitseydim patron için çok iyi bir elemanım ben.
Hı. Hı. Hı.
Ve yani orada tehlikeli bir duruma düşebilirdim, ölebilirdim.
Hı.
Patron da tabii korktu, gözü yemedi. Beni kaybetmekten korktuğu için beni saldı.
Hı. Aslan oğlum benim. Aferin sana. Seninle öyle gururlandım, öyle gururlandım ki oğlum.
Ay anne, doğru mu söylüyorsun?
Evet, evet. Demin seni dinlerken birdenbire kalbim hızlı hızlı çarpmaya başladı. Ve içimden dedim ki işte sonunda oğlum tam istediğim gibi bir insan oldu. İşine bağlı, sorumluluklarının bilincinde tam bir erkek.
Evet anneciğim, ben tam bir erkeğim.
Peki o zaman günlerdir neden evdesin sen?
Ay, neden mi evdeyim? Çünkü ben aman.
Evet. Adres o.
Ya Şüküfe teyze çitikleme.
Bir dakika, bir dakika.
Ha bana bak, o bıçakları eline geçirirsen beni odaya kilitlemenin ne demek olduğunu sorarım ben size.
Söyleyeceğim.
Size bunca hizmetim oldu. O antikaların parasından bana da bir küvet alsanız ne olur sanki?
Pardon. Evet, bir vestiyer.
Bana bakın, bana bakın, o antikalar satılmayacak dedim o kadar.
Evet. Bir vitrin. Evet.
Asla satılmayacak, kırarım tepenizi vallahi.
Küçük bir ayna var. İki vazo. Hepsi antika. Evet.
Antikalar niye satılıyor?
Bekliyoruz. Yani o belirttiğim adres. Evet.
Ay Allah'ım, hiç derdimiz yokmuş gibi bir de bu kadar başımıza dert aldık ya Rabbim. Değil mi? Kiminle konuşuyorsun hayatım sen?
Hiç hayatım, hiç, hiç.
Ne demek hiç ya? Bak ben gözümle gördüm işte sen. Ben girince kapattın telefonu yani. Kiminle konuşuyordun?
Nermin, bir arkadaşımı aramıştım. Bana göre uygun bir iş var mı diye sordum.
Ay hani biz kendi holdingimizi kuracaktık. Ne iş arabası vaz mı geçtim ben bileyim artık şunu.
Nermin, bir iş kurabilmek için önce para bulmamız gerekir.
Ay ay bırak bu fani şeylerle uğraşmayı. Bak ne demişler? Allah ev yapanla ev kurana yardım eder demişler. Tanrı bize de yardım edecek mi? Biz holdingimizi kuracağız da biz ne holdingi kuralım şimdi?
Şimdi bırak Nermin de önce şu
Ay yani diyorum ki biz petrol holdingi kuralım. Ay düşün canım benim, Dallas dizisindeki Ewing'ler gibi.
Nermin bırak şu havalarda uçmayı.
Yani ne holdingi kuracağız biz şimdi?
Bir karar vermedim ama belki bir kasetçi dükkanı açarız.
Aa, ay demek müzik piyasasına atılacaksın. Ay bu hoş vallahi, aynı kekolar gibi oluruz. Ya müzik prodüktörü de olabilirsin.
Aslında canım benim ithalat ihracatçı holdingi de kurabiliriz.
Ya da ekmekçi bayi açarım.
Aa, ekmek fabrikatörü mü olacaksın? Bak bu da iyi fikir.
Nermin hemen kararını verme. Kesin bir şey düşünmüş değilim. Belki küçük bir büfe tutarım, gazete satarım.
Ah canım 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 canım. Demek ki medya dünyasına atılacaksın. Ay ne iyi, sonra biz kendi radyomuzu, özel radyomuzu açarız. Daha olmadı sonra Allah büyük televizyonumuzu açarız. Herkes de kadromuzu alırız.
Yine yüksekten uçuyorsun Nermin, yine yüksekten uçuyorsun.
Ay Fehmi'cim yüksekten uçmuyorum ya. Ben hep alçaklarda dolaşırım. Bak sen bilirsin ki ben kültürlü kadınımdır ve ben hep büyük düşünürüm. Büyük düşününce küçük düşünmek olmaz.
Olmaz, olmaz. Küçük bir dükkan açacak paramız yok. Sen tutmuşsun holdingleri açmaktan söz ediyorsun ya.
Ay Fehmi'cim yani Allah yani verir, biz önce bir küçüğünü açalım bakalım sonra işi büyütürsün.
Nermin küçük bir dükkan açacak paramız var mı bizim? Nereden bulacağız?
Şey yapacak ya, Allah verecek hayırlısıyla be.
Nermin gel önce antikaları satalım, bir iş yeri açalım, kazandığımız parayla bir şeyler yapalım.
Bak.
Allah bize verirse o antikaları geri alırız.
Bak. Bak Fehmi Bey, sen işi döndürüp dolaştırıp benim antikalarıma getiriyorsun. Ben o konu için kesin kararımı vermiştim sana. No dediysem o no'dur. No no demektir yani. No.
Nermin no no iyi de iş açmak için para gerek, sermaye gerek.
Yok öyle sermaye, bu işin aması babası da yok. Bak eğer ki benim üstüme daha fazla gelirsen ben valizimi toplayıp annemin evine giderim, haberin olsun.
Ha. Ya Resulallah.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Nevzatçığım okudun ya işte.
Okudum ama yani anlayamadım Selçuk.
Nevzat bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Buna celp derler, celp.
Evet, evet de bu celp ne işe yarar?
Sen hakikaten ne işe yaradığını bilmiyor musun?
Biliyorum, biliyorum ama yani inanmak istemiyorum Selçuk. İnanamıyorum.
Bir an önce inanmaya başlasan iyi olur o zaman.
Böyle bir şey nasıl olur bilmiyorum Selçuk. Nasıl... Anne, anne çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Nevzat, ne oldu?
Anne,
Ne oldu?
çok kötü bir şey oldu.
Canım anladım da ne oldu yani? Ha? Ha? Ay aman. Kötü bir şey, çok kötü bir şey, çok kötü bir şey deyince ben de sana yani bir şey oldu sandım. Kötü dediğim bu muymuş kız? Ne? Selçuk askere mi gidiyormuş?
Anne Selçuk'u askere çağırmışlar.
Ay Behzat! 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 Behzat duydun mu? Selçuk'u askere çağırmışlar.
Öyle mi? Hadi hayırlı olsun damat. Sağ olun baba. Gel bakayım, gel, gel.
Ay duymadın galiba sen Behzat. Selçuk'u askere çağırmışlar dedim. Ah canım evladım benim, canım evladım. Boyunu bosunu seveyim seni.
Ne var bunda?
Ama o bizim damadımız Behzat.
Herkes bir gün askere gider Ferhunde. Biz de gittik.
Ay, ay gamsız adam vallahi, gamsız. İnsanı şöyle ağız tadıyla bir dert yaşatmaz ki. Ne olacak soğukkanlı adam. Ben şimdi ay gideyim de bari Suzi'yle ağlaşayım.
Ver bakayım. Ne zaman gidiyorsun ha?
İşte gidip teslim olmam gerekiyor.
Ha. İyidir, iyidir evladım, iyidir. Gayet tabii yapacaksın tabii tabii askerliğini yapacaksın. Güzel, güzel. Al bakayım hadi. Hadi benim aslanım. Aslan.
Ay Selçuk'u askere mi çağırmışlar? Ay Müjgan Selçuk'u askere çağırmışlar.
Ay ne heyecanlı.
Heyecanlı mı?
Ay asker yolu beklemek nasıl bir şeydir acaba Nevzat?
Ay, Allah aşkına daha Selçuk gitmedi. Daha burada. Gitmedi daha askere.
Ay Nevzat çok romantik vallahi.
Ay Allah aşkına saçmalama Müjgan.
Ama sen de hiç romantik değilsindir ki zaten. Nevzat, Numan askerliğini yapmış mıdır acaba?
Hı? Numan kim Müjgan?
Benimki.
Seninki kim?
Hani benim kocam var ya, her gece rüyama giren bir damat, işte o.
Ay Allah aşkına zaten bütün çizerim tepemde bir de sen saçma.
Olsun. O askerliğini yapmamış olsun, ben onu beklerim. Her gün bir mektup yazarım onu. Mektubun da ucunu yakarım. Yine yakmış yer mektubun ucunu.
Ay.
Ay söylemeyeyim artık.
Aa, Ferhunde o koskoca kazık kadar adam oldu ayol. Selçuk askerliğini yapmamış mı daha?
Ya yapmamış falan. Suzi, mendilin nerede?
Aa, ha. Bende yok, sende var ya işte bir tane, yetmez mi ayol?
Of, ben senin mendilini söylüyorum, şöyle karşılıklı ikimiz hünküre hünküre ağlayalım içimize sinesi doya doya.
Bana bak Ferhunde, Darülfülfül. Ne demek?
Heh. O da ne Suzi?
Darülfülfül. Ay ne olduğunu bilsem sana sorar mıyım?
Aman gene mi liste, vallahi bıktım sizin listenizden, başım ağrıdı bak gene ağrıdı.
Darülfülfül. E canım bu listeyi siz bana hazırladınız. Baş ağrıyormuş.
Hayır efendim, ben hazırlamadım. Müjgan Hanım size hazırladı. Ay şuna bak, ben nereye soruyorum, şöyle geldim doyasıya karşılıklı dertleşe dertleşe içimi boşaltayım ağlayayım diye neler soruyor bana.
Öyle mi? Yahu Ferhundeciğim bunda ağlayacak bir şey yok. Çocuk gider inşallah askerliğini yapar geri döner. Ha?
Ya yıllarca Nevzat'ın gönlünü yapmak için bekledik. Şimdi bir de askerden dönmesini mi Selçuk Bey'in bekleyeceğiz?
Tamam o zaman senin güzel hatırın için evlensinler, ondan sonra gitsin askere, olur mu? Ha?
Aa, olmaz öyle şey olur mu evlen?
Neden?
Yani kızım asker yolu mu gözlesin bunca zaman?
E canım sana da hiçbir şeyi beğendiremiyoruz. Bana bak, en güzeli tek şık kalıyor.
Ne kalıyor?
Söyle söyle Nevzat'a nişanlısından ayrılsın yani Selçuk'tan. Ona şöyle askerliğini yapmış kapı gibi güzel bir adamla evlendirelim. Ha?
Aa, olur mu hiç Suzi?
Vallahi olur, olur. Niye olmaz?
Olmaz, olmaz, olmaz Suzi, olur mu?
Ha, olmaz, tabii olmaz. Tabii olmaz.
Olmaz tabii ya. Ay ben mi diyordum yani. Yıllarca böyle askere gidecek, askerden gelecek, bekleyeceğiz onları.
Yine ağlıyor. Ay yine ağlıyor. Hı.
Ay ben bunlara dayanamayacağım hiç.
Vah vah vah. Darül fülfül neydi onu söyle bana.
Aman bıktım senin darülfülfülünden. Ben şurada dertleşmek için geldim, bana kalkmış hanım darülfülfül soruyor.
Ay.
Ferhunde teyze, sızı listem için bir şey dedi mi?
Aman bana ne sizin listenizden? Kimse benimle ağlamak istemiyor. Ben doyasıya ağlamak istiyorum.
Ay ne oldu Ferhunde teyze, niye ağlamak istiyorsunuz?
E kızım Selçuk askere gidiyor, duymadın mı?
Olsun gitsin, her gün mektup yazarız ona, o da bize yazar. Karşılıklı yazışırız işte, ne güzel.
Yine yakmış yar mektubun
Ah.
Al, al, ucu yanmış, kalbim yanmış.
ucunu. Askerlikte sevda çekmek zor diyor.
Zor kız, nasıl bekleyecek?
Yükleyip
Postanın bana suçunu.
bana
Suçunu
Ağlamayın ağlamayın, yok üzülmeyin.
hatırımı teller ile sor diyor.
zor diyor. Ah canım.
Askerlikte sevda çekmek zor diyor.
Zor diyor.
Yani oğlum, günlerden beri bu evdeyim, senin işe gittiğini hiç görmedim. Ay oğlum, cevap ver bana, ne diyorsun ha? Ha?
Ay anne işe gitmiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Şey için yani ben işe gitmiyorum tamam ama yani ben patrona şey dedim, o gelme dedi bana.
Ne dedin? Niye?
Daha doğrusu adam o kadar iyi bir adam ki beni de çok seviyor. Ben ne kadar ne desem olmadı. Ama onun söylediklerini de tutmadı. O yüzden baktı ki olmayacak gibi kolumdan tuttu, doktora götürdü.
Ah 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 ah! Vallahi bu patronunu çok çok takdir ettim. Ay ne kadar iyi adammış.
Anneciğim yani hayatta her şey karşılıklıdır tabii.
Aa!
Yani ben iyi olduğum için adam iyi.
Oğlum öyle deme, sen ne kadar iyi olsan karşındaki kötü olduktan sonra hiç fark etmez.
Doğru, bu da bir varsayım yani.
<laughs> Peki ne dedi doktor?
Hangi doktor?
Ya senin patronun da gönderdiği doktor göndermedi mi?
Ha anladım abi, o mu?
Ha?
O şey dedi. Yap, dilini çıkar dedi.
Aa, oğlum onu ben de biliyorum. Dilini çıkar ama dilini çıkardıktan sonra ne dedi?
Ha ben şimdi dilinizi çıkarın deyince böyle diye dilimi çıkarttım. Ondan sonra doktor şöyle bir eğildi baktı. Suratı buruştu adamın. Bir de bana kızdı üstüne üstlük. Ne işiniz var dedi, bu bademciklerle dışarılarda sokaklarda dolaşıyorsunuz dedi. İyileşene kadar evde yatacaksınız. İyileşene kadar evden çıkıp işe bir şey gitmek yok dedi.
Aman bir bademcik için mi?
Anne yapma Allah aşkına, bademcik deyip geçme. Bademcik çok önemli bir organdır.
<laughs> Yok canım, daha neler artık.
Vallahi billahi anne öyle dedi, ben de duymamıştım ama yani. Ha, hatta dedi ki sizin bademcikleriniz o kadar büyümüş ki dedi, ağzınızı kaplamış dedi.
Ah ah vah.
Bu durumda dedi yani yaşamanız büyük bir mucize dedi.
Vah vah vah. Vah vah vah, bu kadar hastaymışsın da meğer farkında değilmişiz.
Anne ben farkında olmaz olur muyum? Farkındayım tabii, hem o kadar farkındayım ki bu bademciklerimin ağrısından ne konuşabiliyordum ne de ayakta durabiliyordum.
E tabii oğlum tabii. Bademcik halsizlik yapar. Peki niye doktora gitmiyordun?
İşimi aksatmamak için anne. Ama ne yapayım işte hani bana doktor illa rapor alıp dinleneceksin. Eğer bunu yapmazsan bu illetten hayat boyu kurtulamazsın deyince sonra da patron rapor al, iyileşmen lazım senin deyince kıramadım onları.
Hı.
Ne yapayım?
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne?
Ameliyat.
Ne ameliyatı?
Bademcik ameliyatı. Madem bademciklerin durumu bu kadar kötüymüş, bir an önce ameliyat olup bu işten kurtulman gerek.
Anne saçmalama, bu ne ameliyat bademcik? <clears throat> O diyor.
Gel, gel, gel.
Geleyim.
Ne bu?
Canım. Düşünebildin mi?
Düşündüm, düşündüm.
Düşündüm.
Düşündüm, sonunda bu antikaları satsak bile oradan gelecek paranın hiçbir işe yaramayacağını gördüm.
Ben de düşündüm, antikalarımdan vazgeçemeyeceğim. Onun için satmaktan vazgeçtim.
O niye Nermin? O niye?
Şimdi hayatım bak, biz bu antikaların paralarının peşine demedik. Ben topu topu bir ay 1 milyon taksit ödedim yani. Dolayısıyla bu antikalar bizim sayılmıyor. Ya bizim sayılmayan bir şeyi biz nasıl satarız yani? Dolandırıcılık olur bu.
Peki, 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 peki Nermin, sana bir şey diyeceğim. Bu antikaları satsak, o sattığımız parayla da küçük bir dükkan, bir iş yeri açsak. Buradan gelecek parayla da antikaların taksitlerini ödesek nasıl olur?
Ben de diyorum ki yani şöyle nasıl olur? Sen çıksan bir yerlerden paralar bulsan, o bulduğun parayla küçük bir iş yeri açsan, yani orayı çalıştırırsın, oradan gelen parayla antikalarımızın taksitlerini öderiz. Ya bence böylece ben de ya antikalarımdan ayrılmamış olurdum.
Nermin, ben karnımızı doyuracak parayı nereden bulacağım diye düşünüyorum. Sen tutmuşsun daha antikaların taksitlerinden bahsediyorsun.
Ah canım kocacığım, o dükkanın kazancıyla yani biz hem şey yaparız, hem karnımızı doyururuz, hem de antikalarımızın taksitlerini öderiz. Bak baba baba baba. Yoksa sen ay bu eve haciz mi geleceğini istiyorsun?
Aa, sen inadında böyle devam edersen haciz işte o zaman gelecek Nermin.
Aa niye, nereye ne geliyor?
Para bulamazsam iş kuramayacağım. Dolayısıyla antikaların taksitlerini de ödeyemeyeceğim. O yüzden de eve haciz gelir tabii.
Ay yok canım benim, ben yani ne yapar yapar antikalarımın taksitlerini öderim. Sen merak etme.
Antikaları falan düşündüğüm yok. Benim düşündüğüm küçük bir dükkan açabilmek için antikalardan başka neyi daha satabileceğim?
Aa, ay sen neler söylüyorsun Fehmi?
Evet, bir iş kurabilmek için antikalar sadece yetmeyecek Nermin. Daha fazlasını bulmam gerek.
Bak Fehmi Bey, eğer ki bu evden bir çöp yani satmaya kalkış, vallahi de billahi valizimi toplar annemin evine giderim ben, haberin olsun.
Ama Nermin bak.
Aması maması yok Fehmi. Ya beni antikalarımla ve mobilyalarımla kabul edersin veya ben pılımı pırtımı valizimi toplayıp anneme giderim, bensiz kalırsın. Kapı, ben bakıyorum. Buyurun.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Fehmi Bey'i aramıştım.
Bir dakika Fehmi'cim, bir bey seninle görüşmek istiyor.
Geldim Nermin. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Ben Antika Sarayı'ndan geliyorum.
Ha, tamam.
Satılacak antikalarınız varmış galiba.
<laughs> Var, gel.
Yok antik, vazgeçtik antikacı kardeşim.
Gel, gel, var.
Ay yok antikamız ayol, bizim satışımız yok.
Hoş geldiniz. <laughs> Bakın bir bu var vestiyer olarak.
Yok öyle antikamız filan.
Bir de orada şey var, antikamız var.
Ay
Bakın gördünüz mü? Bu lamba lamba
Ay vallahi alıcı gözüyle bakıyor gidiyor. Aa, gidiyor elledi antikalarıma.
Evet.
Ay bir beş ay on parmağlı. Ay ben kötü oluyorum Fehmi, boyum devrisi. Aa!
Aa, aa. Bu da başka bir antika.